Sevimli Fil Kent.
Merhaba, ben Kent, Fil Kent. Günaydın. Şimdi okula gidiyorum. Aha, bu da benim okul çantam. Aa, hayır, okul çantam açık kalmış. İçi boş, İçindeki her şey odama dağılmış. Onları bulmam gerekiyor. Bana yardım eder misin? Kalemim nerede? Onu bulabilir misin? Onu görebiliyor musun? Aa, işte orada. Yatağımın üstündeymiş. Tebrikler. Peki beslenme çantam nerede? Görebiliyor musun? Burada mı? Aha, işte orada. Bravo. Peki boya kalemlerimi bulabilir misin? Nerede olabilirler ki? Burada mı? Yo. Burada mı? Yo. Aa, işte oradalar. Yatağın üstündeler. Harika iş çıkardın. Peki su şişem nerede? Su içmem gerekecek. Nerede acaba? İşte orada. Japon balıklarının yanında. Tebrikler. Şimdi de kitaplarımı bulmam lazım. Acaba nerede olabilirler? İşte buradalar. Yatağımın tam yanındalar. Ve son olarak topumu bulmam gerekiyor. Bulmama yardım eder misin? Burada mı acaba? Hayır, burada da değil. İşte buradaymış. Onu koltukta bırakmışım. Tebrikler. Bütün eşyalarımı buldun. Yardımın için çok teşekkür ederim. Şimdi hepsini çantama koyuyorum. Woohoo! Bu sefer fermuarı çekmeyi unutmayacağım. Ve işte gidiyorum. Suyu unutmayalım. Hoşça kalın çocuklar. Tekrar görüşmek üzere.
Merhaba, ben Küçük Fil Kent. Doktor olmak istiyorum.
Bu kıyafetlerden hangisi doktor kıyafeti? Bu değil. Bu da değil. Bu değil. Evet bu. Ben bir doktorum. Yaşasın! Bir ambulans. İtfaiyeci olmak istiyorum. Bu kıyafetlerden hangisi itfaiyeci kıyafeti? Bu değil. Bu da değil. Evet bu. Ben bir itfaiyeciyim. Bir itfaiye kamyonu. Çiftçi olmak istiyorum. Bu kıyafetlerden hangisi çiftçi kıyafeti? Bu değil. Evet bu. Ben bir çiftçiyim. Bir traktör. Aşçı olmak istiyorum. Evet bu. Ben bir aşçıyım. Görüşürüz. Tim ve Luke meyve yiyordu. Kent de çok acıkmıştı. Ama yemekten önce Luke ona yapması gereken bir ödev verdi. Kent çizim yapmalıydı. Kent kalemi aldı. Yaşasın! Hadi Kent, dik çizgiler çiz bakalım. Bravo! Dik çizgiler apartmanlar gibi oldu. Şimdi de yatay çizgiler çiz bakalım Kent. Bravo Kent! Yatay çizgiler de yollar gibi oldu. Kent, zikzak çizgiler çizebilir misin? Bravo Kent! Wow! Wow! Zikzak çizgiler de dağlar gibi oldu. Şimdi ne çizsin? Eğri çizgiler çizebilir misin Kent?
Aa! Bravo Kent! Eğri çizgiler de deniz gibi oldu. Noktalı çizgiler. Peki noktalı çizgiler çizebilir misin? Pekala. Noktalı çizgiler de karıncalar gibi oldu. Dik çizgiler, yatay çizgiler, zikzak çizgiler, eğri çizgiler, noktalı çizgiler. Hadi Kent, hep beraber meyve yiyelim şimdi.
Merhaba, ben Kent. Aa, burada ne olmuş böyle? Odam çok dağınık. Bana yardım eder misin? Hadi başlayalım. Odamı pırıl pırıl yapmak için sabırsızlanıyorum. Oyuncaklarımın hepsini alıp tekrar raflara yerleştirmemiz gerekiyor. Hazır mısın? Woohoo! Futbol topum. Oo, ve 2 tane basketbol topum. Merak ediyorum da dolabıma kaç adet top sığdırabilirim? Peki burada kaç tane top var? Toplama yapmama yardımcı olur musun? Bir tane futbol topu ve 2 tane basketbol topu. 1 artı 2 kaç eder? 1, 2, 3. Evet, doğru. 1 artı 2 eşittir 3. Woohoo! Başardık. Toplama yapmayı öğrendik. Onları yukarıya raflarıma koyuyorum. Arabalarım. Ne kadar da çok arabam var. 2 tane kırmızı, 2 tane de sarı arabam var. Vın vın. Hadi toplayalım. 2 tane kırmızı arabam var ve 2 tane de sarı arabam var. Peki toplam kaç tane arabam var? 1, 2, 3, 4. 2 artı 2 eşittir 4. Başardık. Yaşasın. Vın vın. Hadi onları raflara koyalım. Ve sıradaki kitaplarım. Peki kaç tane kitabım var? Çok kitabım var. 3 tane pembe ve 3 tane mavi kitabım var. 3 artı 3 eşittir 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu doğru. 3 artı 3 eşittir 6. Mükemmel. Tebrikler. Toplama yapmakta çok iyisin. Hadi onları da raflara koyalım. Evet, şimdi yerleri silelim. Peki başka ne bulabiliriz? Boya kalemlerine ne dersiniz? Ne kadar da çoklar. Oo, peki kaç tane var? Çekmeceme kaç tane sığdırabilirim? 4 tane yeşil ve 4 tane mavi boya kalemim var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 4 artı 4 eşittir 8. Bravo! Tebrikler. Vay! Onlar da raflara gidiyor. Odam artık çok temiz. Yardım ettiğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.
Yeni videolarımızı kaçırmamak için Sevimli Fil Kent kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sevimli Fil Kent.